Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İngiltere Dünya Kupası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uruguay'a karşı oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim. Uruguay üç puanda, Portekiz üç puanda, Nijerya sıfır puanda, biz İngiltere olarak altı puandayız. Bu maçta berabere veya kazandığımız takdirde üst tura çıkacağız. Ardından gruplara birlikte göz atacağız. Maç sonunda
So welcome one and all to our live coverage of the group stage here.
Dünya Kupası elemelerinde, özür dilerim, Dünya Kupası gruplarında son maçlardayız artık.
The tournament making steady progress towards its knockout phase.
Ardından son altı, çeyrek final, yarı final ve final diyerek gideceğiz.
Once the final checks are carried out, we have a hugely expectant crowd here. We just hope.
Dilerseniz maça geçelim. Maça İngiltere başlayacak yanlış hatırlamıyorsam. Uruguay başlıyor. Cavani ile iki takımda başarılar diyoruz. Jimenez hemen hücumu düşünüyor.
One glance and you know where we are.
Uruguay, Valverde, Nuno Hernandez, Denis Suarez.
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
Denis Suarez yerden Tyrone Mings bugün ilk on birde.
And golly, does it add to the occasion.
Denis Suarez bir orta, Mings'e çarpan top Maddison aldı.
Has already started.
Tyrone Mings,
Jim, who do you reckon is pivotal?
John Stones, Harry Winks, Alexander Arnold.
Yeah, Jordan Pickford. He's a great all-round goalkeeper, Peter. Uh, great at shot stopping and dominant in his box.
Arnold pası iyi yere Rashford, Sancho, Sancho'dan pas Arnold.
He also gets counter-attacks going with his accurate long passes. The opposition should be a little wary of committing too many men forward to attack, because if it does break down, this guy can get them in trouble pretty quickly.
Arnold bıraktı. Harry Winks. O alışık olduğumuz paslara başladı yine İngiltere. Maddison, Tyrone Mings,
Yes, he'd be my pick too. It's all about how they get the best out of him.
Ben Chilwell,
Maddison.
Maddison, Declan Rice, John Stones, Arnold, bir kez daha John Stones,
Rice. Stones.
Harry Winks, yine John Stones. Aynı hizada pas Tyrone Mings'e.
Mings.
Tyrone Mings, Ben Chilwell,
Chilwell. Maddison.
Maddison, geriye doğru Tyrone Mings.
Mings.
Tyrone Mings'ten pas Arnold'a.
Winks.
Harry Winks, John Stones pas yapıyor yine İngiltere.
Maddison.
Maddison yerden Ben Chilwell, Rashford aldı.
Forward it goes.
Rashford, Rashford dönemedi.
The better of his opposite number.
Cavani'de kaldı. Cavani hızlı atak şansı Tyrone Mings geldi, aldı Tyrone Mings.
Well, it seems as if he's just had a moment to lapse and, and slipped into tunnel vision, because he had good options around him and he failed to get his head up.
Yerden Abraham'a geçmedi. Tyrone Mings yine aldı. Top İngiltere'de kaldı. Tyrone Mings, Ben Chilwell, Tyrone Mings.
Rice. Significant chances so far, nothing to report in terms of attacking intent.
Devam ediyoruz. Harry Winks. Burada durduruyoruz.
Devam ediyoruz. John Stones.
Rice.
Declan Rice hemen bıraktı Tyrone Mings. Tekte.
Maddison.
Maddison yerden. Sancho. Kötü bir pas. Harry Winks. Arnold'dan bir kez daha Harry Winks. Tek toplar Sancho.
Sancho.
Sancho'dan araya geçmedi. Nandes.
Luis Suarez.
Cavani. Suarez.
No efforts on target is acceptable if levels of enthusiasm and energy are good, and they're not.
Seri paslaşmalar en geride Gabriel Silva. Silva'dan pas. Araskale.
Bentancur
Bentancur. Valverde.
just brushed off the ball there.
İki takım için çok kritik. Uruguay'ın kesin kazanması gereken bir maç.
And it's Rashford.
Çıkmak istiyorsa avaraj olarak Portekiz'den üstün İngiltere.
Chilwell.
Yani bu maçta kaybederse sıkıntı. Ancak
Stones. Winks.
tabii kaybederse Uruguay önüne geçiyor.
Sancho.
İkinciler çıkıyor. Portekiz yenerse ikinci olarak avarajdan dolayı İngiltere çıkıyor.
Winks. Rice.
Declan Rice. John Stones pas yapmaya devam ediyor.
Stones. Mings.
İngiltere. Tyrone Mings yerden Rashford. Tyrone Mings.
Rice.
Declan Rice. John Stones.
Stones. Winks.
Harry Winks. Declan Rice.
Rice.
Maddison.
Maddison.
Rashford yerden. Ben Chilwell. Maddison. Çıkamadı oradan Nandes. Tek toplar Edinson Cavani.
With a good steal, well played.
John Stones hemen girdi araya Tyrone Mings.
Stones gets into the right position to intercept.
John Stones derinlemesine bir pas.
Winks.
Harry Winks. Declan Rice.
Then it's Chilwell.
Ben Chilwell. Yerden bir pas denemesi. Rashford orada. Touch.
That has been cleared.
Dakikalar yirmi yediyi gösteriyor. Maddison. Ben Chilwell.
And it's Chilwell.
Harry Winks.
Winks.
Harry Winks geriye doğru John Stones. John Stones'dan Arnold.
Played back in.
Arnold'dan Sancho. Sancho'dan Arnold. Arnold geldi bıraktı. Abraham. Abraham çekebilir çekemedi. Valverde son anda. Nandes. Denis Suarez uzun bir pas.
Looks to bypass the midfield.
Araya giriyoruz. Suarez! Luis Suarez bir sıfır önde Uruguay.
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted.
Uruguay bir sıfır önde.
However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
Tammy Abraham, John Stones, Arnold yerden Sancho'ya.
Uruguay have one more Can they build on it?
Sancho geldi. Sancho kötü bir kontrol.
That's the only way if you want to qualify.
Out.
It's superb.
Toplu oynama yüz yetmiş yedi yüz yirmi üç. Buna rağmen Uruguay golü buldu. Tyler Mings, Rashford, Maddison, Tammy Abraham istediği gibi çıkamadı oradan.
Better than that, and he knows it. And the counter-attack is on for Uruguay.
Baskı var. Suarez, Bentancur.
Bentancur, chip through.
Havadan Suarez orada, Pickford.
Yep, it's a corner.
Son anda Pickford hücuma aldı takımını. İngiltere. Rodrigo Bentancur orada geldi. Cavani bomboş, out.
Decent attempt, but
Üst üste şutlar Uruguay'dan. Üst üste pozisyonlar Uruguay'dan. Tyler Mings. Derinlemesine bir top. Ben Chilwell biraz daha hücumu düşünecek artık. Bu bölümde İngiltere. Ben Chilwell yerden Abraham'a doğru. Abraham baskı var.
time.
Muslera.
Chilwell able to come up with a better ball.
Bir kafa Declan Rice.
The movement was good, but the pass lacked authority.
Baskı devam ediyor. Ben Chilwell orada. Geriye doğru Diego Godin.
A cause of mild frustration.
Yılların tecrübesi Suarez. Valverde.
Valverde.
Bentancur uzun bir pas.
Bentancur goes looking.
Tyler Mings.
Valverde.
Topu bir türlü alamıyor.
Back into the middle.
İngilizler Declan Rice, Rashford. Şimdi koşu yoluna Maddison'a gelmedi.
Idea just poorly executed.
Müdahale var.
Godin plays it towards the front.
İki maçta beş gol atan Harry Kane bugün yedekler arasında.
Rashford.
Rashford, Declan Rice, Maddison, Sancho, Sancho bırakabilir, bırakamadı.
Maddison. Ball's come loose.
Şimdi bıraktı Declan Rice. Arnold'a doğru. Arnold orada gelir mi geldi? Muslera. En net pozisyon diyebiliriz İngilizlerin. Baskı var. Gabriel Silva uzun bir pas.
And it's played forward. Cavani to get on the end of this.
Ben Chilwell oradaydı. Cavani, Tyler Mings.
Chilwell.
Ben Chilwell. Maddison. Harry Winks kırk beş artı sıfır oyunu alacak. Arnold da geliyor şimdi atağa İngilizler. Alexander Arnold. Arnold bir çalım. Arnold çıkamadı oradan. Hakem faul vermedi ve ilk yarı bitiyor. Uruguay bir, İngiltere sıfır.
First half. We are off they go for half time.
İngiltere'nin şutu yok.
They did indeed come in the first half.
İngiltere'nin şutu yok.
Only been that
Abraham yerine Harry Kane giriyor oyuna.
very tight.
Well, they definitely won't be happy with that
Biraz daha hücumu istiyor İngilizler. Harry Kane ikinci yarıya başlıyor.
It wouldn't surprise me to see a change or two.
Tyler Mings.
And we're already back underway here.
Maddison. Ben Chilwell.
Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave.
Suarez. İyi kapatıyorlar hücumu.
forty-five minutes to pack in enough risk-taking to get this match turned around.
Uruguay. Uzun bir pas.
It's very doable.
John Stones. Ben Chilwell. Yerden iyi bir pas.
Winks hoists it forward.
Harry Winks. İyi yere Arnold. Arnold.
Oh, good interception.
Gimenez. Baskı devam ediyor. Silva.
Godin.
Gimenez. Gabriel Silva.
Jimenez.
Gimenez.
Bentancur gets wrestled off the ball.
Declan Rice. İyi yere Harry Kane bıraktı. Rashford.
Here's Rashford.
Aldı Rashford. Rashford dışarıda. En net pozisyon.
Sigh of relief from the defence.
Marcus Rashford. Elenmek istemiyor İngilizler. İlk iki maçını kazandı. Diego Godin. Gimenez. Godin, Rashford girdi araya. Marcus Rashford, Rashford, Rashford bakıyor. Rashford vuruyor dışarıda.
Big relief. It contact.
Marcus Rashford üst üste iki şut.
They know they can rely on the counter, and they've just expressed
Topa sahip olmayı bu bölümde biraz daha bırakıp tamamen hücuma odaklandı İngiltere. Tyler Mings. Rashford.
That is an adventurous run down the left.
Rashford derinlemesine bir pas. Harry Kane.
Now it's Kane.
Harry Kane, Diego Godin, Harry Kane orada. Giremedi araya.
That needed doing.
Muslera uzaklaştırıyor.
Keeper sends it forward.
Ben Chilwell. Tyler Mings hemen attı pası. Rashford. Geriye doğru. Declan Rice. Yerden.
Winks.
Harry Winks. Arnold'a. Arnold bir çalım. Arnold. Arnold. Arnold.
Oh, wonderful effort.
Çektiği şut Rashford'a çarptı.
All by himself. Rashford just about got everything right up to his effort, and I don't need to highlight the letdown.
Muslera. Uzun bir pas. Tyler Mings kafayla. Harry Kane. Rashford'a. Rashford. Rashford. Yerden atar mı? Maddison orada. Hakem avantajı bıraktı.
Valverde.
Hemen araya girdi Harry Winks. Tyler Mings.
Chilwell.
Ben Chilwell. Maddison. Dakikalar altmışı gösteriyor.
Played it well well.
Sancho. Harry Winks. Yerden Harry Kane alır döndü dönemedi.
That's what has to be done now.
Aras Kaste. Harry Winks aldı.
No question about it.
Harry Kane.
No, it's just about as solid isn't it, Jim?
Harry Kane geriye doğru. Harry Winks.
Oh, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Declan Rice. Ben Chilwell. Maddison.
Played back in.
John Stones.
Winks.
Harry Winks.
But it's Rashford.
Rashford aldı. Rashford yerden. Sancho dönemedi Sancho.
Now a chance to break.
John Stones faul yaptı.
There's a score, there's a foul.
Hemen kullanıldı.
Valverde has created one goal
Declan Rice girdi araya Declan Rice. Ben Chilwell. Yerden Maddison.
Maddison.
Declan Rice dönemedi. Tyrone Mings derinlemesine hemen John Stones.
So far, Jim, England matching their opponents blow for blow despite the scoreline.
Aldı John Stones verdi. Arnold. Arnold'dan Sancho. O da bıraktı Rashford.
No shrinking violets out there.
Rashford'dan Maddison. Yerden Ben Chilwell.
And it's Chilwell.
İyi geldi İngiltere. Rashford! Savunmada Godin, Gimenez. Mason Mount oyuna dahil olacak. Harry Winks yerine İngiltere'de ikili değişiklik.
There is some activity down on the touchline.
Arnold. Arnold'un ortası.
There's going to be a
Bir kafa gelir mi gelmedi. Harry Kane vuruyor, çok kötü. Harry Kane.
now by quite a way.
Muslera kale vuruşunu kullanacak. Cavani'ye doğru. Tyrone Mings.
Bentancur gets it back.
Aras Galste yerden Tyrone Mings çok kritik faulü de aldı.
Referee's given it.
Tyrone Mings. Pickford. Arnold, John Stones.
Alexander-Arnold.
Arnold'dan Declan Rice.
Rice.
Derinlemesine bir pas. Maddison geldi aldı.
Now it's Rashford.
Rashford. Rashford kaleye de baktı. Rashford. Rashford direkten.
Well, that's caused a worry.
Marcus Rashford.
Oh, maybe it was one of those moments when he just caught it too well.
Bugün en fazla şut çeken isim. John Stones kafayla.
They've got it back as soon as they gave it away.
Uzun bir pas. Cavani vuramadı.
Assistant referee rightly gives him offside.
Sancho yerine Sterling de önüne dahil oluyor. İngiltere'de son değişiklik.
England making another change here.
Dakika yetmiş bir.
Chilwell.
Ben Chilwell.
Rashford.
Rashford. İstediği yere atamadı o pası.
Godin.
Diego Godin. Baskı devam ediyor. Rashford.
Now it's Cavani.
Tyrone Mings. Rashford orada. Diego Godin.
Godin plays it forward.
Tyrone Mings kafayla indirebilir, indiremedi. Cavani çıktı.
This is good ball retention, and it should be enough from here.
Touch. Mason Mount hemen kullandı.
They want to double their advantage.
Tyrone Mings. Ben Chilwell. Mason Mount'tan uzun bir pas. Arnold'a güzel de bir pas. Arnold yerden. Sterling. Harry Kane offside.
Referee has his flag raised for offside.
Harry Kane offside. Muslera.
Muslera sends that a long way.
Bir kafa John Stones. Harry Kane. Ma- Maddison.
Maddison.
Rashford yerden. Geçmedi Rashford.
Now it's Cavani.
And here's Suarez.
Uzun bir pas.
Cavani chips one through.
Kaleci Pickford hemen aldı.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
Haydi. Tüm hatlarıyla ileri çıkıyor artık İngilizler. Arnold.
Will they?
Bıraktı Declan Rice'a. Declan Rice. Ben Chilwell. Maddison. Uzun bir pas. Arnold'a. Sterling önde kaldı. Sterling yerden. Harry Kane!
It's in!
Gol geldi, gol.
England are back in business!
Gol geldi, bir bir. İngilizler golü buldu.
And how about the timing of the pass and run? They've worked it before and no doubt they'll work it again.
İngilizler golü buldu. Arnold. Sterling hemen attı. Harry Kane'in koşu yoluna. Harry Kane.
Uruguay are about to make their substitution.
Stuani de oyundan ayrılıyor Hernandez yerine.
It's been on the cards for a few moments now.
Uruguay'da bir değişiklik.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Cavani baskı var. Uzun oynayabilir. Defansa tek kişi Tyrone Mings kafayla.
Certainly made things interesting. England surely know by now that they've put so much work into producing the equaliser that they'll battle on for a winner.
Yine uzun bir pas. Stuani.
You know, it's, it's all
Orta Tyrone Mings'e çarptı. Dakika seksen dört.
they simply have to capitalise on it.
Ben Chilwell çok yoruldu. Arnold çok yoruldu. Rodrigo Bentancur. Ben Chilwell kafayla. Bir kez daha Bentancur aldı. Bir orta, bir kafa. Stuani out.
He's done well to get his head on that, but couldn't score. I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
Tyrone Mings.
They've got to stop the cross.
Tyrone Mings'ten uzun bir pas.
Well, what we're witnessing now just goes against the grain.
Marcus Rashford.
They're not going to get back into the game like this.
Harry Kane. Arnold hemen bıraktı Sterling. Mason Mount.
Now, surely!
Harry Kane çekti. Faul alamadı.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Baskı var Sterling.
Bentancur.
Tyrone Mings kafayla hemen aldı Maddison.
Well to step in was more than necessary.
Maddison'dan John Stones yerden Rashford. Rashford bakıyor. Rashford bıraktı. John Stones o da bıraktı. Sterling geriye Mason Mount.
Oh, real danger here.
Mason Mount dışarıda.
Just off target.
Mason Mount.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Laxalt da oyuna giriyor. Bir aralar Milan'da oynuyordu. Celtic'te oynadı zamanında.
Into a minimum of four minutes additional time.
Genoa gibi İtalya'nın köklü kulübünde oynayan bir isim. Diego Laxalt.
And here's Cavani.
Baskı var bu arada.
Played out wide.
Edinson Cavani, Cavani.
Cavani.
Tyrone Mings, hakem penaltı diyor.
And it is a penalty.
Hakem penaltıyı verdi.
May have thrown this away at the death.
Cavani geliyor. Cavani vurdu. Pickford kurtardı.
From Pickford.
Penaltıyı kurtardı İngilizler.
That's a poor pen. You couldn't ask for a better opportunity to equalise.
Dünya Kupası'na devam edeceğim diyor adeta İngilizler.
The opposition have just
doksan artı üçün içindeyiz. Rodrigo Bentancur. Declan Rice bir kafa out.
Well, he should have done better, and he knows it.
Valverde certainly could have and should have made more of that.
Pickford uzun dikiyor. Harry Kane kafayla. Maddison, Arnold. Sterling aldı.
And here's Sterling.
Yerden Harry Kane.
And here's
Sterling! Korner. Korner. Son saniye. Kaleci de geldi. Arnold. Arnold. Pickford'a doğru. Kafa. Ve maç bitti.
And
İngiltere üst turda. İngiltere üst turda.
an intriguing game. The result
Çok zor bir maç oldu. Çok zor.
It finished.
Topa sahip olmamıza rağmen kaleye bulan ilk şutta gol geldi İngiltere'de.
Well, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety.
Dilerseniz gruplardaki diğer maçlara da bakalım ve sonra videoyu kapatalım. Gördüğünüz gibi Kolombiya Fransa'yı yenmiş. Amerika Birleşik Devletleri Belçika'yı yenmiş. Hollanda Güney Kore'yi, Danimarka Cezayir'i yenmiş. Diğer gruplarda Brezilya Japonya'yı yendi. Senegal İsviçre'yi yendi. Portekiz berabere, Uruguay da bizimle berabere kaldı. İkinci sayfamızda Avustralya berabere Hırvatistan'la, Arjantin Meksika'yı yenmiş. Almanya Ekvador'u yendi, İtalya Kamerun'u yendi, Şili Ukrayna'yı yendi, Mısır Suudi Arabistan'ı yendi, İspanya Fas'ı ve İran Sırbistan'ı yenerek belki de tarih yazdı diyebiliriz. Bakalım gruplara. İngiltere ve Uruguay buradan çıktı. En iyi üçüncüler de çıkıyor biliyorsunuz, ancak en iyi üçüncü sonradan bakacağız. Uruguay ve biz çıktık buradan. Grup beşte E grubunda Arjantin ve Hırvatistan çıktı. F grubunda İtalya ve Almanya şaşırtmadı bu grup bizi. G grubunda Mısır çıktı. Şili ile beraber Şili üçte üç yapmıştı. İspanya ve İran çıktı. Çok ilginç. İran Sırbistan'ı yenince gruptan çıktı. Kolombiya, Belçika. Burada herkes aynı puanda ve Fransa elendi. Averajla Fransa elendi. Yine çok ilginç bir gruptu. Hırvatistan Danimarka ile beraber çıkıyor. Son grubumuz mu? Evet, son grubumuzda da Brezilya ve Senegal çıktı. Bakalım rakibimiz kim oldu? Rakibimiz Senegal. Bu maçı daha sonra yapacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.